Birlikteyiz. Neden yapıyorum canlı yayını? Sosyal medyada birkaç gündür bir şey yapıyorum, paylaşım yapıyorum. Burada da tabii ki yani biraz önce TikTok hesabımdan, dün Facebook hesabımdan yaptım. Instagram'da takipçisi yani şey değiştirilmiş yayın algoritması. O yüzden olmadı ama orada da videolarla şey söyledik. Şey nedir? Direkt uzatmadan şey söyleyeyim. 15 yıldır biliyorsunuz yaz kış denize giriyorum. Yani açık denizde, boğazda deneyimliyorum. Her hava şartında, her saat, yani günün her saati olabilir. 24 saatin içerisinde her şeyde giriyorum genel olarak ve bu tecrübemizi, bilgimizi birilerine aktarmak istiyorum ki zaten aktarıyorum esasında, şey yapıyorum ama bunu hani bir de somut, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde şöyle bir düşüncem var. Dileyen şey için tabii bu nasıl olacak onu da şey bilmiyorum. Yani standart bir ders gibi değil. Yani düzenli olarak, çünkü ben özgürlüğüne düşkün, darlanmaya da fazla gelemeyen bir şeyim var. O yüzden de sadece işte gün, haftanın çoğu zaman birçok gününde Sarayburnu'nda oluyorum. Sarayburnu akıntısı veya bazen Bebek'te, Akıntı Burnu'nda, Kuzguncuk'ta, Kız Kulesi'nde, Boğaz'ın muhtelif yerlerinde giriyorum. Yüzmeyle ilgili endişesi olan, iyi bilmiyorum, su korkum var, derin olan yere giremiyorum, girdiğim zaman panikliyorum gibi aslında suyla barışı sağlamamış ve yüzmekten ziyade çimen arkadaşlar için bunu şey yapıp mesela nasıl yapıyorsun diyorlar. Bazı, yani bu dönem içerisinde 40-52'ye yakın insanın bu korkularını atıp özgüvenini tamamen yaptırıp farklı bir dünyaya açılmasını sağladık. Bundan sonra da bunu yine yapacağım. Tabii ki hatta bu arkadaşlardan şey olanlar aklıma gelirse ki bir tanesi var, değerli kardeşim Elay Temirov, Dünya Kafes Dövüşü şampiyonumuz. Hiç yüzme bilmiyorken yaklaşık bir yarım saatlik deneyimle şu anda dünyanın her yerinde denize girebilecek şeyde ki bunu da ben vesile oldum. Bunu da şey söyleyeyim. Yani bu tip bir şeyi yine yapacağım ve dedim ki bu nasıl olmalı? Bunun bir anlamlı daha nasıl şey yapabiliriz? Şöyle bir şey söylüyorum. Bunu Yüzme bilip bilmemeniz, ne derece bildiğiniz çok önemli değil. Çok kısa sürede bunu üzerinize atıp, yani zincirlerinizi kırıp, hani araba kullanmayı öğrenirken bir şey atarsın ya üzerinden, böyle ne denir, acemiliğini atmak denen bir şey var. Bunu ancak benimle atabilirsiniz. Benim gibi bir insan bulabilirsiniz, atabilirsiniz. Ben bunu da bir şey olarak yapıyorum. Herhangi bir maddi bir beklentim olmadan yapıyorum. Yine yapacağız. Şey değil. Fakat şöyle bir şey diyorum. Diyorum ki eğer bu şeyi attığınız zaman, mutlu hissettiğiniz zaman, acemiliği attığınız zaman, korkuyu üzerinize attığınız zaman ve artık ya ben bu zamana kadar, bunu kendiniz dediğiniz zaman, ben bu zamana kadar yüzmüyormuşum aslında seni tanıyana kadar dediğiniz zaman, bunu kendinize söylediğiniz zaman sizden sadece şunu istiyorum: bana bir iyilik borcunuz olsun. Bu borcun zamanı, niteliği, ne olacağı tamamen sizin uhdenizde kalmış bir şey. Bu sizin çok keyif aldığınız, mutlu olduğunuz bir şey olabilir. Tabii mutluluk derecenize de bağlı. %99 gerçekten denizi seviyor ve yüzmeyi isteğiniz var ama yapamıyorsanız, öyle düşünüyorsanız, çeşitli fobileriniz, travmalarınız var ve bunu atamıyorsanız, onun tedavisini ben yapacağım. Onda bir sıkıntı yok. Ve şöyle de bir şey var. İsterseniz bu şeyinize göre, yok ben bundan hiçbir şey almadım ve dediğim gibi insanların, yani bunu yaparken yani çoğu insanlar şunu unutmuyorum. İnsanların temel özelliği, ben de dahil, nankör olmasıdır. İnsanlar nankördür. Bir şeyi yaptıktan sonra, yapmaya başladıktan sonra ona vesile olan kişiyi unutup bunu ben kendim yaptım der. Bunu da diyebilirsiniz hiç, veya keyif almadım da diyebilirsiniz. O da olabilir. Ben şunu biliyorum ki %90'ınız müthiş bir keyif alıp ve ben aslında, çünkü hep böyle olmuştur, ben aslında hiç yüzmüyormuşum seni tanıyana kadar diyeceksiniz. Dediğiniz anda da benim sizden bir iyilik borcum olmasını düşünüyorum. Şey diyorum ve bu da tamamen sizin uhdenizde. Şöyle diyebilirsiniz: hayır böyle bir borcum yok. Ama bunun ismini şey koyuyorum. Dediğim gibi bu ne olabilir? İşte bir yemek olabilir, çok şey veya çok farklı bir şey olabilir. Yani ölçüsü, en önemli şey ölçüsü ne olacak? Size ne hissettirdiysem, nasıl mutluluk şey verdiysem aynısı muadilini istiyorum. Şeyse, ha ver şey yapmıyorsanız o da sorun da değil. İsmini okuyorum. Samsun'dan <laughs> o nasıl bir isim? Nasıl okuyayım onu? <laughs> Onu Talha. Talha. Kusura bakmayın, şey edemedim. Tabii bu Necmettin Bey, hoş geldiniz. Talha sen de hoş geldin.
Böyle bir düşüncem var. Tabii ki şimdi hiç tanımayanlar için bu adam ne diyor veya şey denebilir. Ve bunun dediğim gibi maddi olarak veya herhangi bir şey menfaatle bağlantılı olan hiçbir şey yok. Tamamen sizin karşımdaki insana bıraktığım şey. Ha, bu zamana kadar bunu çok deneyimlediğim için, çok dua aldığım için, çok teşekkür aldığım için sürekli görüp, hatta ben bazen kendim şey yapmıyorum ya, karşı tarafa böyle bir güzel hissettirdiğimi bilmediğim halde uzun zaman sonra mesela geçenlerde <clears throat> İstanbul Festivali'ne gittim. Üçüncü günüydü. Ya benim aklımda hiç yok. Bir de şöyle insanlarda şey var, diyor ki valla Miraç herhalde. Aleykümselam. Like attın gittim sen, git hadi güle güle bakalım şey. Bu çok güzel bir duygu. Bir bakıyorsun seneler önce seni görmüş ve diyor ki abi beni hatırladın mı? Ya o kadar çok insan görüyorum ki yani hatırlamamam çok doğal. Ya beni de birisi adını söyleyeyim, Miraç değil mi? <laughs> Abi adımı söyle. 100.000 donate. Miraç dedim ya biraz önce. Hoş geldin Miraç. Ana fikirden çıkmayalım. Tabii ki teorideki her şeyi zaten paylaşacağım. Şeyde, yani denizde neye dikkat etmek lazım, nelerin olması lazım. Bununla ilgili videolar yapacağım. Ama yine şeyden söylüyorum. Araba kullanmayı öğrenirken nasıl kavrama anlatılmazsa, Miraç söylüyorum ya, atıyorsa o nedir ne olduğunu bilmiyorum. Atıyorsa <laughs> Miraç. Söyleyeceğim şeyi de unutturdum. Hani kavrama ve araba kullanma öğrenirken öğreti şey olmaz ya, bunun pratiğini yapmak lazım. Bunda da 100.000 donate. Bilmiyorum ben. Miraç sana kalmış. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok yine. Ondan sonra Miraç aklımı da başımdan şey aldın ha, hakikaten. Bunu bir kere deneyimlediğiniz zaman ve böyle kaygılarınız var, şunu size vaat ediyorum. Bir yere gittiğiniz zaman hani aman kenarda durayım, 1.40'ın altında şey, ayağımın değdiği yere kadar o duyguyu atıp denizde ölmeyeceğinize inandıracağım sizi. Bunu zaten ya olacak ya olmayacak.
<laughs> Estağfurullah, sen de öylesin. Ve bunun için sizi kısıtlayacak bir şey, herhangi bir şey yok. Denemekte yani şöyle bir şey de şey yapmam, merak etmeyin yani kimse hiç sevmiyor su şakası yapmak, suya birini atmak. Çünkü zaten olan şey bir anda olur. Buna tamamen karşıyım. Yani normalde benim videolarımı izleyen kontrolsüz, ben adrenalin bağımlısıyım, onu bir kere söyleyeyim. Kontrolsüz yaptığımı zanneder ki tamam Miraç. Böyle bir kontrolsüzlük şey yok. Size diğer insanlardan, yani şu anda yüzme bildiğini düşünen %99 insanlardan ayıran ve bundan sonra özgüveninizi en azından deniz konusunda tavan yaptıracak bir şey vaat ediyorum. Karşılığında da sadece bir dilek borcunuz, bir dilek borcunuz olsun. Bir iyilik borcunuz olsun. Dilek değil, bir iyilik borcunuz olsun diyorum. Üzüldüğüm bir anını mı? Ya insanlar kötü şeyleri duymak pek şey istemez. Var, hayat böyle bir şey. Yani bir bütün içerisinde baktığın zaman ben sadece olay ne kadar büyük olursa olsun hemen çözüm odaklı, analitik düşünerek bu ne yapabilirim? Yani sorun için yapılabilecek bir şey var mı? Çaresiz kalırsın, yapabileceğim bir şey yoksa yani Allah korusun sağlık sorunu şey dışında. Onun dışında olayın büyüklüğü çok fazla şey yapmaz. Gitmek isteyene gidebilir, hayatından çıkabilir. Her zaman şey, mesela sosyal medyada arkadaşlarım oluyor, diyor ki seni çok seviyoruz ama işte senin çok fazla paylaşım yapıyorsun ve bu yüzden işte bilmem ne arkadaşlıktan çıkaracağım. Diyorum ki hiçbir sorun değil. Ben bunu hatıra defteri gibi kullanıyorum. Böyle bir şeyim, kaygım yok. Normal zamanda da çıkabilirsin. Yoruyorsam, şey yapıyorsam yani mutsuz, iyi <laughs> bir şey istemiyorum. Bu nedir? Niye para atacaksın Miraç sen? Onu anlamadım. Yani karşılıksız niye bir para atacaksın? Anladığım bir konu değil Miraç bu. Valla üzüldüğüm an. Bilmiyorum ki ya ben dün yani insanı yıpratan ve şey yapan şey yani kötü olaylar yaşıyoruz tabii ama ben bayağı o da yaşanması gerekiyor. Ben kötü diyelim ki bir şey yaptım ve kötü gün geçti. O da bir anı olarak kaldığı için öyle şey bakmıyorum ya. Yani çok onda takılmıyorum diyorum ve yayını burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Söylediğim gibi böyle bir şey var. Yapmak, deneyimlemek isteyen buyursun gelsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu nasıl kapatılıyor canlı yayın? Öyle de bir durum var.
Hoppa. Ulan kapatamadık ya. Hoşça kalın.